Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kontrol fruitini yiyip yirmi dört saat içinde full awaken'layacağız. Şurada dört bin Robux value'su şu anda hep artıyor. Çok güzel bir fruit. Valla benim de inventörümde bir tane kalmış şurada. Valla çok heyecanlıyım. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, sonunda artık kontrolde yiyelim. Çok heyecanlıyım valla. Hadi bakalım. Hadi oyun mu? Heh, tamam, hadi yiyorum yiyorum, yedim artık be sonunda. Valla çok güzel fruit. Evet arkadaşlar, şuradan artık stat refund'umu da alayım. Eskiden hani bu da user olduğum için tüm statlarım Sword'daydı. Şimdi statlarımı şeye vereceğim. Hadi alıyorum, aldım. Hadi bakalım, levelime göre veriyorum. Şuradan iki bin altı yüz yetmiş vereceğim sanırsam. iki bin altı yüz yetmiş, tamam. Şuradan bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, şuradan bir de bakalım şu admin paneline, yak-, yanlış yere tıkladım. Şuradan admin paneline bakalım. Vay be, animasyon gelecek şimdi bak, evet, bilgisayarı getirecek. Evet, control research var. Şimdi bildiğim kadarıyla Secret File A'ya başlamak için iki yüz mastery olmam lazım. iki yüz mastery'de şimdi kasarak biraz kasmaya çalışacağım. Hem de biraz level de kasarım belki. Oraya gidince tekrar videoyu başlatırım. Arkadaşlar şimdi baktım da sadece şu kontrolün M biri sadece şey veriyor, hani beş yüz hasar veriyor. Bir de bayağı özellikle awaken'lanınca açılıyor. O yüzden hani kasmanın başka bir yolunu bulmam gerekecek diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, sonunda iki yüz master kontrolü yapmayı başardım. Şurada bakalım, hemen şeye de başlayacağım. Şuradan gizemli bilim adamına gidelim. Hadi tıkla. Evet. Sonunda başlayabiliyorum. Birinci şeyi tamamlamak için tamam, bildiğim kadarıyla şimdi bir tane yeni gelen dungeonlardan tamamlamamız lazım. Ben de onu hemen tamamlayıp geleceğim. Arkadaşlar sonunda bitirebildim. Bir dungeon aşırı uzun sürüyormuş. Şurada gördüğünüz gibi şimdi son boss'a Gas Knight diye bir şey var. üç tane toplamda boss var ama bayağı zor, bayağı da zaman alıyor. Benim toplamda beş tane falan yapmam lazım. Zaten sonuncusunu yapmay-, Awaken'ı yapmam diye düşünüyorum. Göreceğiz işte. Arkadaşlar şöyle bir yüzük çıktı Might iki diye. Bana şimdi bu yüzük bonuslar veriyormuş. Mesela atıyorum altmış tane Sword Point veriyor. Bence güzel bir şey olmuş. İşte şimdi bitirdim. Tekrardan yapmaya çalışacağım. Çünkü şu datalardan yeterli kadar gelmemiş. Sonrasında birinci Awaken'ın sonunda yapabileceğim.
Arkadaşlar sonunda yapabildim. Şurada N P C'leri de kesebiliyorum artık. Mesela sonra şuradaki binayı da şöyle kesip atabiliyorum. Mesela şuradan bir tane daha keseyim hemen. Bence çok güzel bir özellik olmuş. Yani birinci Awaken değdi. Burada da gördüğünüz gibi şurada yüzde otuz üç complete artık olmuş. Bence çok iyi oldu. Şimdi üç yüz master yapıp yine geleceğim. Arkadaşlar sonunda artık valla üç dungeon çok uzun sürdü. Ama sonunda artık yapabildim. yüzde yüz diyor. Tamam, complete research. Bir tane daha şey de aldım. Artık oldu. Mesela bunu yapmamın şey mesela equip'ladım. Mesela şimdi Z özelliği hani bir tane domain yaratıyor ya. Şimdi de göstereceğim onu. Hani bir tane domain yaratıyor. O domaini taşıyabiliyorum da. Mesela nasıl de-, diyeceksiniz, göstereyim hemen. Mesela bir tane domain yaptım burada. Sonrasında gidiyorum, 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 gidiyorum. Mesela buraya tekrardan taşıyabiliyorum. Ben şimdi son özelliğini açmam lazım. Zaten sonraki şeyini yapmayacağım ben. Hani son Awaken'ını yapmayacağım. Çünkü o mesela V özelliğinde bir tane cutscene ekliyor. Onu da gereksiz olduğu için yapmayacağım. Ben sadece hani şu iki Awaken artı son özelliği yapsam yeter. Ben şimdi biraz daha master kasmaya geliyorum. Sonra geri gelirim, bir showcase yaparız. Arkadaşlar sonunda üç yüz elli master yapabildim. Vallahi çok uğraştım. Çok zordu master kasması. Ama ilk o zaman bir şey gösterelim. X özelliği böyle bir şeyler yapıyor. Yani combo gibi. Tam bir anlayamadık. O yüzden bir lag girdi gibi. O yüzden bir tekrar göstereceğim. Şu X, X, X hadi. Bak şöyle bir combo yapıyor. Evet, onun gibi bir şeyler işte. Sonrasında Gamma Blade. Gamma Blade'i atayım. Bak bu bir bıçak atıyor ve geri döndürüyor. Çok güzel bence. Hani bıçak atıyor, geri geldiriyor. Sonrasında Transmutation. Bu da direkt hani ileri doğru gidip sonra onu hani parçalara ayırıyor. Çok güzel animasyonlar. Şimdi V'yi zaten kullanamıyorum. Onun için domainin içinde olmak lazım. Şimdi açtım domaini. Evet, domainde ilk bir X'i gösterelim. Bunda tabi zaten Dagger modunun ana özelliği yani bir şeyleri kesmek ve de şey keserek N P C'lere hasar vermek veya bak böyle mesela odun yaptım. Mesela çok fazla hasar verdim. Çok güzel şey mesela. Sonra Slice and Dice. Bu mesela bir blok yapıyor, onu da aşağıdan blokla atıyor. Çok güzel bence. Sonra Gamma Blade. Gamma Blade yine bir portal açıyor. Hani portal fruit'ine çok benziyor.
Sonra Transmutation'da ileri doğru getirerek bir şeyler yapıyor. Yani aslında Portal Showcase de var kanalda. Onunla çok aynı gibi. Bak bu özellik Total Construction çok güzel bir özellik. Hani yani ama hani bir birinin bir adamın üzerinde denemek lazım diye düşünüyorum sanırsam yani. Tam konuşamadım. Evet hadi cooldown'u dolsun. Dol. Doluyor. Ay çok uzun bu V'nin cooldown'u da ya, hiç beklenecek gibi değil. Tamam evet doldu. Sonra mesela atınca oha çok güzel ya. Bak şöyle kesiyor kesiyor kesiyor, sonra bloklarla bir kombolar yapıyor. İşte dediğim üçüncü File C'de hani buna bir cutscene ekliyor. Ya onun bir şey işte. Sonra mesela de Dagger modu değil şey moduna geçelim. Fist moduna. Bunda mesela bloklar yapıp onları atabiliyorum ama kendi bloklarım hani kesmiyorum. Sonra mesela X'e bir bakalım. Bak bu mesela blokların arasında dövüyor resmen hani. Blokların arasında giden bir çizgi var ve bunların hepsi çarparak ona hasar veriyor. Sonra bu da bir şey fırlatıyor. Ama bunu sarsam buraya girerken bir animasyonu vardı diye biliyorum ben. Gamma Blade'in bakalım. Bakalım hadi. Heh tamam. Bak şimdi ama sanırsam animasyon sadece şeyde oluyor hani. Sadece böyle ben şey yaparken. Hani bir adama tutturduğunda. Çünkü bir tane dev taşı yapıyor. Bak Transmutation buna bayağı bir hasar veriyor. Yine ve de adam parçalıyor. Sonra Total Construction aynı mı, bir ona bakalım. Bir de Fast modu açayım Total Construction için. Çok kasmasın diye. Hadi. Ha. Aynı gibi geldi bana ama yine bence en güzel özellik bu hani P V P'de çok güzel olur eğer ki tutturursan. Bence çok iyi. Şimdi birazdan e, giftler verilmeye başlayacak. Şimdi Christmas şeyi var. Kaç dakika kalmış? Bakalım bir. Şurada yazar. Tam tamına dokuz dakika. O zaman ben dokuz dakika time lapse gibi bir şey yaparım. Sonrasında başlarız tekrar. Evet arkadaşlar, son yirmi beş saniyemine kaldı. Evet yirmi üç, yirmi, on dokuz. Bak şurada yeni şeyler de gelmiş Christmas için. Bunlar tabi açmaya değmez diye düşünüyorum. Çünkü hani bana şimdi kesin bomba gelir. Şansıma bomba gelir yani. Hiç de Robux'ta çöp olur. Yine bundle'lar var aynı şekilde. Sonra başka da bir şey yok işte yani. Kim öldürdü? N P C, ha N P C öldürmüş. Tamam, hemen gelirim. Hadi herkes bunu, bu özelliği spamlıyor kimse görmesin diye.
Ben de spamlarım. Tamam, evet, benim de giftim şuradaymış. Evet, hadi bakalım ne çıkacak. Hadi açıyorum. Açıyorum. Açtım. Flame çıktı. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoda bu kadar olsun. Çok uğraştım bu video için. Abone olun, like atın valla. Hani çok uzun sürdü. Hadi görüşürüz. Bay bay.